Hayırlı Ramazanlar kıymetli dostlar. Efendim, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim biz müminlere dünya ve ahirette başarılı olmamızdan bahseder. Yani Rabbimiz bizim başarmamızı, başarılı olmamızı ister. Kur'an'da 40 yerde felah, kurtuluş, başaran kurtulur biliyorsunuz. Felahtan bahseder. 29 yerde de fevz kelimesi geçmektedir. Malumunuz felah, kurtulmak, istediğini elde etmek, zafere ulaşmak ve çalışmalarında başarılar elde etmek anlamına gelir. Fevz ise yine onda da kurtulmak anlamı vardır. Yine aynı şekilde başarmak anlamı da vardır. Yani kurtuluşa ermek demek, başarmak demektir. Dünyayı iyi kullanmak ve ahirette de istediğimiz yere ulaşabilmek, kavuşabilmek. <clears throat> Yüce kitabımız bizi buna davet ediyor ve bütün peygamberler, başta sevgili peygamberimiz olmak üzere her biri başarının birer simgesidir, değil mi bizim için? Ve çalışma önderi durumundadırlar. Hepsi çok çalışmışlar, gayret etmişler, bizim için örnek olmuşlar. Ve Yüce Allah sevgili peygamberimizi başarıya ulaştırmış. Katıldığı savaşları zaferle sonuçlandırmış. Ve peygamberimizin başarılarını nasıl başardığını, neler yaptığını, ashabına neler tavsiye ettiğini biliyoruz. İstişarelerde bulunmuş. Yani yapacağı işte ne gerekiyorsa önceden onun tedbirini almış. Bize de güzel bir örnek olmuştur. Efendim, kurtuluşa ermenin ve başarılı olmanın yollarını Kur'an bize haber veriyor. Ben bugün bunlardan, bu metotlardan bazılarını, birkaçını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bunlardan birisi arınmak, Allah'ı anmak ve namaz kılmaktır. Başarılı olmanın yolu buradan geçiyor. Kad eflaha men tezekke. Burada arınan, hem de gad diyerek arınan ve zekarasme rabbihi fesalle ve Rabbinin adını anıp namaz kılan başarmıştır. Yani kurtuluşa ermiştir. O halde temizlenmeden, günah kirlerinden, her çeşit küçük büyük günah kirlerinden arınıp temizlenmeden, Allah'ı anmadan, onu zikretmeden ve namaz kılmadan felaha ermek, kurtuluşa ermek, <coughs> neticede başarmak mümkün değildir kıymetli dostlar. İkincisi, Allah'a ibadet etmek. İbadet çok alanı geniş olan bir kavram biliyorsunuz. Ve dünya ve ahiret için faydalı işler yapmak. Eğer böyle yaparsak biz, yine bizi kurtuluş bekliyor. Başarı bekliyor. Burada da Rabbimiz şöyle haber veriyor. Ey iman edenler! Rükû edin, secdeye kapanın, Rabbinize ibadet edin. Dünya ve ahiret için faydalı işler yapın ki kurtuluşa eresiniz. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Kurtuluşa ermenin, başarmanın, mutlu olmanın yolu buradan geçiyor. Yine bir başka başarı metodu, kurtuluş yolu. Allah'tan korkmak ve doğru söz söylemek. Rabbimiz buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de, ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Böyle davranırsanız Allah işlerinizi düzeltir. Yuslih leküm a'maleküm.
Eğer Allah'tan korkar, Allah korkusu kalbinize, gönlünüze yerleşir, bütün işlerinizi, amellerinizi o düşünceyle icra ederseniz ve sözünüz de özünüz de doğru olursa o zaman yuslih leküm a'maleküm. Allah işlerinizi düzeltir. Sarpa sarmazsınız. Ve bununla da kalmıyor. Günahlarınızı bağışlar Yüce Allah. Böyle yaparsanız sonunda da kim Allah ve Resulüne itaat ederse fakat fâze fevzen azîmâ. Burada muhakkak ki diyor Rabbimiz, o büyük bir başarıya ulaşmıştır. Faz, kurtuluş, başarı, mutluluk, hem de büyük. Kim böyle yaparsa o büyük bir başarıyı elde etmiştir buyuruyor. Efendim, başarılı olmanın, neticede kurtuluşa ermenin yollarından bir diğeri de faiz yememek, Allah'tan sakınmak, korkmak. Eğer faizden uzak durur, Allah korkusuyla yaşar isek, لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, kurtuluşa erebilirsiniz diyor. Başarıyı elde edebilirsiniz. Başarmanın, kurtuluşa ermenin, mutlu olmanın yolu buradan geçiyor. Efendim, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hep başarılı olmuştur. İman davasında başarılı olmuştur. Şirki kökünden kazıma hususunda başarılı olmuştur. Ve insanları adaletli bir sistem kurarak mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde yönetmiştir. Dostluğun temellerini atmış ve düşmanlığı da yok etmiştir. Yıllarca birbirine düşman olan insanları aynı safta toplamıştır.
Hakeza düşman karşısında ordular kumanda etmiş ve bütün savaş ve seriyelerde başarılar kazanmıştır. Özetle sevgili Peygamberimiz hem dünya işlerini hem de ahiret işlerini başarıyla yürütmüştür. Kısacası Peygamberimizin başaramadığı hiçbir iş yoktur. Ama yukarıda zikrettiğim kurallara uyarak. Sahabi efendilerimiz de aynı şekilde aynı yoldan gitmişler, hep başarmışlardır. Başarmak için, kurtuluşa ermek için önce iyi bir niyet gerekiyor. Hazreti Ali radıyallahu anh der ki, eğer niyetinizi temiz tutarsanız başarılı olursunuz. İşlerde başarının sırrı niyeti temiz tutmaktır diyor. Niyetlerimiz halis olsun. Kur'ani metotlara uyarak Rabbim bizleri dünyada başarılı kullarından eylesin. Kurtuluşa eren kullarından eylesin. Aynı güzelliği ahirette de yaşatsın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.